Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkesin Kurtlar Vadisi dizisinden tanıdığı, Kurtlar Vadisi dizisinde Elif karakterini canlandıran Özgü Namal'dan acı haber geldi, sevenleri bu haberi duyunca kahroldu. Eşinin zamansız ölümü Özgü Namal'ı yıkmıştı. Geçtiğimiz yıl Ekim ayında acı bir biçimde eşi Ahmet Serdar Oral'ı kaybeden oyuncu Özgü Namal uzun süredir ara verdiği oyunculuğa dönme kararı almıştı. Özgü Namal'ın iki çocuğunun babası nefes terapisti eşi Serdar Oral İstanbul'daki evinde geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetmişti. elli üç yaşındaki eşi Serdar Oral'ın ani ölümünün ardından adeta yıkılan Özgü Namal hayatında radikal kararlar aldı. Eşiyle birlikte Köyceğiz'in Ağla Yaylası'daki çiftlik evini çok sevdiği için on yıllığına kiralayan Özgü Namal, yaşadığı büyük üzüntü sonrası hatıralarla yaşamaya dayanamadı ve çiftlik evini bahçesindeki eşyalara dahi dokunmadan terk etti. Eşini kaybeden Özgü Namal çok perişan olmuş ve adeta depresyona girmişti, canına kıymayı bile düşünmüştü, ama o çocukları için kendi hayatından bile vazgeçmişti, kendini tamamen çocuklarına adamıştı, şimdi ise hem mesleğini hem de eşinin hatıralarıyla dolu o evi terk etti, acısı yürekleri dağladı, sevenleri onun için çok üzüldü, daha acısı çok taze olan Özgü Namal'ın umarım en kısa zamanda yaraları iyileşir, sizler de onun için dualarınızı eksik etmeyin, her beğeni bir destek olsun, ne diyelim ki kelimeler kifayetsiz kalıyor. Allah sabır versin demekten başka bir şey gelmez elimizden.